Dostum, bizim çocuklar adamı takip etmiş. Dedikleri doğruymuş. Adam kendini patlatmış, paraları gömmüş. Bir de ortağı var, İşlerini onun üzerinden yürütüyor. Paralar onun üzerinden dönüyor.
Yavşağa bak hele. Paraları kimlerle nerelerde yer?
Bu adam ölüm korkusunu hissetmezse bu parayı vermez abi.
Bunların akıllarını almak lazım Cio.
Ya onu ruh sağlığına yatırmazsam adiyim ya.
Alo. Efendim. Param mı var kardeşim? Söz verdik ya işte. Param olduğunda ödeyeceğim. Ya sen de biraz nefes aldır ya. Lan herife bak, senet yok, bir bok yok. Sanki vermesen bir şey yapacak.
Ya sen hayırdır Remzi Efendi öyle milletin parasını karılarla, kızlarla, cazlarla yiyeceksin ha?
Ne barı ya, ne sazı?
Ne oğlum bunlar? Yemişsin işte bak. Bak.
Bak sen kimsin lan?
Lan kaşarlık yapma oğlum. İsteseydim her fotoğrafta seni öldürtebilirdim ha. Ahmet Tekin'in parasını vereceksin lan.
Yapma!
Yaparım!
Yapma!
Yaparım!
Yapma!
Yaparım!
Yapma!
Bunu al. Bir dahaki sefere kafana basarım.
Ne oldu abi? Verecek mi parayı?
Vallahi istemesini bilirsen herkes verir kardeş.